Günün ikinci videosundayız ve bugün sizlerle birlikte etkinlikte, yani şu an devam eden etkinliğin ismini unuttum. Dur bir saniye. İkinci yıl dönüm, yani yıl dönümü etkinliğinde bilgi bölümünde biliyorsunuz alabileceğimiz bedava bir tane 110 gen kart bulunuyor. Peki o kart bölümünde hangi ödüller göreceğiz? Hangi kart geliyor? 110 gen oyuncular kim? Merak etmeyin. Bu videoda tüm kartları sizlere göstereceğim. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Ben şimdi kartlara geçmeden önce her zaman yapmış olduğumuz gibi ilk videoda yapmamıştık gerçi. 5 tane hesapta paket açılımı yapmak istiyorum. İlk video önemli bir video. Lütfen o videoyu da izlemeyi unutmayalım. Söylediğim gibi kartlar bölümünden bulabilirsiniz. Ben susuyorum, paketlere geçelim hemen. İlk hesapta mağaza bölümüne geldiğimiz zaman burada görmüş olduğunuz gibi çok güzel tabii ki de cevher harcadıktan sonra açabileceğimiz, mesela 37.500 cevher sonrası açabileceğimiz 109 artı satılabilir oyuncu paketimiz varmış burada. Yani gördüğüm zaman şaşırmadım değil. Satılabilir paket öyle kolay kolay gelmiyor ama 37.500 cevher harcamamız gerekiyor bu paketi açmak için. 15.000 cevher sonrası parça güçlendirme pro paketimiz var. Ama bizim için o abi 30.000 paket sonrası açabileceğim. Ha tamam, ikinci yıl dönümü 100 tane oyuncunun bulunduğu bu paketten bonus 109 artı oyuncu çıkacak. Bak aşırı merak ediyorum, acaba iyi mi kötü mü? Hemen ben şimdi günlük deste paketini sadece bir açmak istiyorum. Bu paketten 107 gen kart dışında yüksek gen bir kart çıkmıyor. En son videomda sağ üstte facecam vardı. O yüzden XP olayını görememiştiniz. Hemen bu videoda sizlere göstermek istiyorum. Yani toplam 100 XP'ye ihtiyacımız var. 100 XP gelirse 112 veya 113 gen kart çıkardığımı anlayabilirsiniz. 3000 puanı harcadım ve bakalım gelen ödül güzel bir kart olur mu? 5 XP galiba. Yani bu ne anlama geliyor? 107 gen kartı paketten çıkardık. Yol falan hiçbir şey yok. Boşuna beklemeyelim lütfen. Yok, varmış. 5 XP almamış mıydık? Portekiz. Sağ bek ve burada Juventus takım 108 gen. 5 XP almışız. Kusura bakmayın. 5 değil pardon, 10 XP almışız. Tamam, şimdi sıradaki hesaptayım ve 3000 puan XP, bakalım kaç? 5 XP. 107 gen kart anlamına geliyor mu? Geliyor tabii ki de. Hemen buradan 107 gen kartımızı bir alalım. Yani bu olay bence kötü olmuş. Çünkü önceden gelecek kartları artık biliyoruz. Yani 100 XP görürsek 113 gen kart çıkıyor ama hangi kart geleceğini bilmiyoruz. Sizler bu paketi açtıktan sonra dilerseniz aynı taktiği uygulayabilirsiniz. Ben şimdi bakmak istiyorum. Bak 109 veya 108 gen kart gelebilir. Çünkü 10 XP aldım. Onu fark ettim şu an. Paketten gelen kart kim geliyor? Buradan yola gidiyorum. Almanya bayrağını görüyorum. Sol orta geliyor buradan. Ve 108 veya 109 gen, 108 gen Adeyemi'yi çıkardık. Güzelmiş. Eskiden paketleri açtığım zaman 111 gen falan kart beklerdim. Şimdi yola gitmeyi bekliyorum. Görüyor musunuz? Ya öyle bir şey yapmışlar ki.
Doğru. 5 XP gelmiş buradan. O zaman 107 gen kart. Yok. Yine ben hata yaptım. Nerede hata yapıyorum acaba ya? 108 gen o zaman. Fransa. Sol orta. Kaç gen? 108 gen. 109 gen mi? Coman çıkardık. Bak şimdi ben nerede hata yapıyorum acaba? En iyisi ne biliyor musun? En iyisi ben hiç XP bölümüne bakmamam gerekiyor. Bakmayalım. Ya bakmak istiyorum aslında. 5 XP aldım galiba. Yola gitmeyeceğim gibi geliyor bana. Ve evet, yola gitmiyorum. 107 gen Endo'yu paketten çıkardık. Gelelim şimdi asıl olaya. Yıl dönümü etkinliğinde bilgi bölümüne baktığınız zaman şöyle sağ tarafa doğru kaydırmak istiyorum ve burada şimdi 110 garantili bir tane kart, bir tane ödül alacağımızı biliyoruz. Şimdi acaba biz bu kartı veya ödülü nasıl alabiliriz? Yapmamız gerekenler, yani 14 görevimiz var aslında. İlk kartı aldık buradan, ödüller bölümünden kartlar almamız gerekiyor, paketler almamız gerekiyor. Ben merak etmeyin, sizlere göstereceğim. Burada oyuncuyu seç ve ödüller bölümünden oyuncular kazan diyor. Sadece bir tane kart alabiliriz. Acaba bu bölüme hangi kartlar geliyor? Ödüller bir bölümüne baktığımız zaman Van Dijk burada. Şöyle sağ tarafa doğru kaydıralım. Amat görüyorum. Sağ kanat 110 gen olacak kendisi tabii ki de. Doué kartı burada sol kanat. Tamam, şimdi ben sizlerle bir Van Dijk almak istiyorum. Ya olayı anlamanız için şimdi göstereceğim neler yapmanız gerektiğini. Şimdi ben buradan Van Dijk kartını aldıktan sonra bir diğer, yani bu kartı almıyoruz bu arada, çok pardon. Bilgi bölümünde işte ikon alıyoruz diyelim. Yani simge ödülünü alıyoruz. Bu ne? Bu kim? Kaçgen? Stoper geliyor ve Atletico Madrid takımından 110 gen yok ya, 108 gen Hançko'yu çıkardık. Devam edelim. Bak şimdi Van Dijk'ı alıyorum buradan. Bilgi bölümünde açılacak şimdi. Beklerim, tamamdır. Van Dijk kartı şu an açık. Evet, gerçekten Van Dijk kartı açık. Antrenman aktarım puanı devam ediyorum. İkinci yıl dönümü paketinden güzel aldık şimdi. 1 milyon jeton bir diğer bilgi bölümünde görebileceğimiz kartı hemen bir almak istiyorum. 1 milyon jeton. Burada iki tane ödülden herhangi birini alabilirim. Bir diğer ödül 100 cevher yok abi, ben direkt yıl dönüm parçasını alırım buradan. Yıl dönüm parçasını almanızı tavsiye ediyorum. İhtiyacımız olacak çünkü. 104 artı. Bu paket full 109 gelmiş zaten. Şimdi 107 gen kart gelir. Yapma, 104 gen kart geliyor. Sağ kanat bir tane bilgi bölümünde açılacak. Ödülümüz burada. Hemen aldık. Tamamdır. İki tane kart yeterli olur bence. Bilgi bölümüne geri döndüğümüz zaman burada neler varmış bir bakalım. Hala kart yok ama ilerleme söz konusu. Görüyorsunuz ilerleme kat ettik bizler burada. İki tane bilgi bölümünde göreceğimiz ödülü aldığımız için sağ tarafa doğru kaydıralım. Van Dijk ve Amat kartı burada açık. Kartı derken yani ödül burada açık. Ne yapacağız şimdi? Ekranlarınızda görmüş olduğunuz gibi burada 3 tane kart var ve kart stilini belirlememiz gerekiyor. Van Dijk'ı seçtiğim anda Van Dijk'ı seçemiyorum. Yok, seçebiliyorum. Ama Van Dijk burada gözükmüyor. Neden gözükmüyor? Çünkü kart stilini seçmem gerekiyor. Bir diğer kartlar henüz kapalı. Önümüzdeki hafta ve bir son kart 2 hafta sonra sanırsam gelmesi gerekiyor. Hemen Thunderstrike kartını seçelim buradan ve seçtiğim anda Van Dijk burada görüyorsunuz. Yani buradan ne anlayabilirsiniz? Oyuncular tüm ödüller bölümü, ödüller 1, ödüller 2 ve ödüller 3 bölümünden sanırsam tüm kartları, tüm bilgi bölümünden kartları aldıktan sonra burada oyuncu koleksiyonu tamamlanıyor ve dilediğiniz kartı değişiklik yapabilirsiniz bu arada. Mesela ben Van Dijk seçtim buradan. Yok, Van Dijk almak istemiyorum diyelim. Hatta şöyle Van Dijk özelliklerine baktığım zaman yani özellikleri fena değil ama beğenmedim diyelim. Bir farklı kartı şöyle tıkladığınız anda geçebilirsiniz. Hemen sol tarafa doğru kaydıralım. Sağ kanat Amat kartı burada. Sağ ayağı 5, sol ayağı 5, sağ ayak 4. Diğer özellikler işte burada. Tamamdır. Olayı anladığınızı ben düşünüyorum. Gerçekten de kolay bir 110 garantili oyuncu paketi alacağız. Peki Thunderstrike dışında buraya hangi kart stili geliyor? Hangi farklı kart tasarımlarını bizler burada göreceğiz? Ödüller bölümüne baktığımızda, ödüller 1 bölümüne baktığımızda Doué kartı burada. Peki yeni gelecek ödüller bölümünde hangi kartlar olacak? Tüm kartları göstermek istiyorum. Render Z sitesindeyim. Şu an dün kanala yüklemiş olduğum videoda sizlere tüm oyuna gelecek Ballon d'Or kartlarını göstermiştim zaten. Dilerseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Aşağıya doğru kaydıralım ve bizler burada Cherki kartını görüyoruz ama Code Neon etkinliği, yani Code Neon kart tasarımı. Devamında Alexander Arnold burada, Arda Güler, Pedri, Nuno Mendes, De Bruyne, evet 110 gen De Bruyne'yi görüyorum. Abdülsamad, Olise, Doué, Amat ve Van Dijk. Yani görmüş olduğunuz gibi tüm kartlar bu şekilde. Ve diğer tasarım ekranlarınızda bu hangi etkinlikten? Bu kart tasarımını bizler karnaval etkinliğinde görmüştük sanırsam. Yani 110 gen görmüş olduğunuz gibi kaç tane kart vardı? Hemen bir bakmak istiyorum. Oraya gelecek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane kart varmış toplam. Van Dijk kartları söyledim, teker teker söylemek istemiyorum. Özellikleri falan farklı değil bu arada. Yani tüm kartların burada göreceğiniz Code Neon kartı olur veya Karnaval kartı olur. Aşağıya doğru kaydırdığım zaman Thunderstrike kartı olur. Tüm kartların özellikleri birebir aynı. Hatta şöyle Arda Güler örnek olarak göstermek istiyorum. Burada Thunderstrike kart stili Thunderstrike. Hemen değiştirelim. Karnaval yapalım. Özellikleri bakmadık bu arada. Ragnarok geri döndüm. Dur dur.
Dur şimdi. Thunderstrike bak görüyorsun ve özelliklere baktığımız zaman 114 hız, 113 şut, 123 pas, dribbling falan zayıf ayağı da görüyorsunuz. Şimdi hemen kart stilini buradan bir değiştirmek istiyorum. Yeni kart stiline geçtiğim zaman görmüş olduğunuz gibi özelliklerde bir değişiklik yok. Sadece kart farklı olacak, kart stili farklı olacak ve bence bu olay çok güzel olmuş mesela. Yani etkinlikte sevdiğimiz etkinlikten yani kart alıyoruz ve kart stilini sevdiğimiz etkinlik olarak ayarlayabiliyoruz ve bence bu olay çok güzel olmuş. Herkes de atıyorum Arda Güler kartını belki çok fazla izleyicim alacak ama kadrolarınıza baktığım zaman belki de bir izleyicim Thunderstrike kartını alacak. Bir diğeri Code Neon kartını alacak. Belki de ben bilmiyorum, Code Neon kart tasarımını daha çok beğeniyorum. Code Neon kart tasarımını belki alabilirim. Yani ben burada sizlere oyuna gelecek toplam 11 tane yeni kartı gösterdim zaten. 3 tane kartı biliyorsunuz ama geriye kalan 8 tane kartı gördünüz zaten. Tekrardan bir bakalım. Cherki geliyor. Alexander Arnold burada. Arda Güler, Pedri, Nuno Mendes, De Bruyne geliyor. Yani almayı düşündüğüm kart, yalan değil. Arda Güler kartı çok güzel bu arada. Arda Güler kartını da bir hesabıma alırım. Abdülsamat görüyorum burada. Olise kartı aşırı hızlı bir kart oluyor. 128 hızlı zaten. Doué kartı yine hızlı bir kart. 134 hız sol kanat geliyor. Amat kartını az önce gördük. Özellikleri de gördük zaten. Yine hızlı. Van Dijk burada 107 gen. Sadece şunu sormak istiyorum. Hangi kartı almayı düşünüyorsunuz? Hangi kartı takımda kullanacaksınız? Yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Ben artık müsaadenizle videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bilgi bölümüne gelecek tüm kartlar belli olmuş zaten. Ben de gösterdim. İnşallah sizler de videomuzu beğenmişsinizdir. Toplam 5 hesapta paketten çıkardığım kart çok da güzel bir kart değildi belki ama yine de ya paket açılımını ilk hesapta yapamamıştık. İlk videoda yapamamıştık ama bu videoda yaptık. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.